Herkese merhabalar. İstanbul Barosu'ndan Avukat Nevin Ömeroğlu Demirel ben. İstanbul Bakırköy'deki hukuk büromdan sizlere canlı yayınla şu an bağlanıyorum. Değerli dostlarım, boşanma davalarında Anayasa Mahkemesi'nin verdiği çok önemli bir karar var. Bu karardan sizlere bahsetmek istiyorum. Anayasa Mahkemesi nasıl bir karar vermiş ve bu Anayasa Mahkemesi'ne hangi mahkeme müracaat etmiş? Bu müracaatla ilgili olarak nasıl bir sonuç çıkmış? Bununla ilgili bu önemli bilgiyi siz değerli dostlarımla paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz ki değerli dostlarım, e, boşanma davaları açıldığı zaman bu boşanma davalarında bizlerin boşanmayla ilgili olarak belli bazı sebeplere dayanmamız gerekiyor. Mesela evlilik birliğinin temelden sarsılması nedeniyle, terk nedeniyle, akıl hastalığı nedeniyle, e, tarafların fiili ayrılığı nedeniyle boşanma sebeplerine dayanabiliriz, zinaya dayanabiliriz ve dayanmış olduğumuz sebebi mutlaka şahitlerle, delillerle mutlaka ispat etmemiz gerekiyor. Eğer biz e, davamızı ispat edemezsek boşanma davasını açtık diyelim. Her açılan boşanma davası kabul edilecek diye bir durum söz konusu değil. Tabii ki takdir edersiniz. Her şey mahkemelerde ispata bağlı. Ne kadar şahidiniz varsa, olayı gören, bilen, görgüye dayalı bilgisi olan şahitleriniz varsa, delilleriniz varsa, WhatsApp yazışmaları olabilir, telefon kayıtları olabilir veya başka delilleriniz olabilir. Delilleriniz sağlamsa ve gerçekten hakim de vicdanen, vicdani kanaatine göre sizin açmış olduğunuz davanızda davayı ispat ettiğinize inandıysa davanızı kabul eder. Peki biz boşanma davamızı açtık ama davamızı ispat edemedik. Şahitlerimiz dinlendi, e, WhatsApp yazışmalarına dayandık. Fakat hiçbir şekilde biz boşanma davamızı ispat edemedik ve davamız reddedildi diyelim. Biz red kararı aldık. Mevcut yasamıza göre neydi? Boşanma davası reddedildikten sonra red kararının kesinleşme tarihinden itibaren üç yıllık bizim bir bekleme süremiz vardı. Bu üç yıllık bekleme süresinden sonra o üç yılı biz doldurduktan sonra ancak boşanma davası açıyorduk ve ne diyorduk dava dilekçelerimizde? Fiili ayrılığa dayanan Bir boşanma davası açıyorduk ve burada diyorduk ki taraflar arasında açılmış olan boşanma davası şu tarihte kesinleşmiştir. Ancak dava reddedilmiştir. üç yıllık yasal bekleme süresini de biz geçirdik. Aynı çatı altında taraflar şu an bir arada yaşam-, yaşamıyorlar ve biz bunu ne yapıyorduk? Şahitlerle ispat ediyorduk. E, normalde bizim medeni kanunumuza göre bir üç yıllık bekleme süresi vardı. Red kararından sonra, red kararının kesinleşme tarihinden itibaren üç yıllık bizim bekleme süremiz mevcuttu. Fakat Anayasa Mahkemesi boşanma davalarının reddedilmesinden itibaren bu mecburi olarak beklenmesi gereken üç yıllık süreyi iptal etti değerli dostlarım. Sizlere iptal ettiği tarihi, esas numarasını hepsini veriyorum. Şimdi bu da dosyalarınızda, boşanma davaları dosyalarınızda emsal karar olarak kullanabilirsiniz değerli dostlarım. Anayasa Mahkemesi yirmi iki Şubat iki bin yirmi dört tarihinde iki bin yirmi üçe yüz on altı esas, iki bin yirmi dörde elli altı karar sayısıyla bu kuralı iptal etti. Neyi iptal etti? üç yıllık bekleme süresini iptal etti değerli dostlarım. Önemli bir karara imza attı Anayasa Mahkemesi. Peki yirmi iki Şubat iki bin yirmi dört, yani bu sene iptal etmiş Anayasa Mahkemesi ve diyor ki yasamız on dokuz Nisan iki bin yirmi dört tarihli otuz iki bin beş yüz yirmi iki sayılı resmi gazeteyle de bu yayınlandı. Yani on dokuz Nisan bu sene iki bin yirmi dört tarihinde resmi gazetede yayınlandı ve bununla ilgili olarak resmi gazetede yayınlandıktan dokuz ay sonra yürürlüğe girecektir diyor. Biz hesap ettik, on dokuz Nisan iki bin yirmi dörtte Anayasa Mahkemesi'nin bu iptal kararı resmi gazetede yayınlanmıştır ve dokuz ay sonra yürürlüğe girecekse demek ki on dokuz Ocak iki bin yirmi beş tarihinden itibaren davası reddedilen, boşanma davaları reddedilen kişilerin üç yıllık o bekleme süresini beklemesine gerek kalmaksızın dava açabileceklerdir değerli dostlarım. Bu önemli bilgiyi sizlerle paylaşmak istedim. Boşanma davalarında bu e, kanunu, resmi gazetede yayınlanan bu kanunu emsal olarak kullanabilirsiniz. Tekrar ediyorum, yayınımıza yeni giren dostlarımız için, tekrar ediyorum takipçilerimiz için.
A Y M boşanma davalarının reddedilmesinden itibaren yasal üç yıllık bekleme süresini iptal etti. Ne zaman iptal etti? Şubat ayında iptal etti. Peki ne zaman yürürlüğe girdi? on dokuz Nisan iki bin yirmi dört otuz iki bin beş yüz yirmi iki sayılı resmi gazetede bu yayınlandı. Ne zaman yürürlüğe girecek? on dokuz Ocak iki bin yirmi beşte yürürlüğe girecek değerli dostlarım. Peki e, dedik ki avukat hanım on dokuz Ocak iki bin yirmi beşte bu kanun yürürlüğe girecek dediniz. Peki e, on dokuz Ocak'a kadar bizim açmış olduğumuz davaların, dosyaların durumu ne olacaktır diye soranlar mutlaka vardır. E, on dokuz Ocak iki bin yirmi beş tarihine kadar mevcut düzenleme geçerliliğini koruyacak. Bundan çıkan sonuç nedir? Bundan çıkan sonuç şudur. on dokuz Ocak iki bin yirmi beş tarihine kadar bizim mevcut düzenlememiz neyi ifade ediyordu? Boşanma davasının reddedilmesinden itibaren üç yıllık bir bekleme süresi vardı. Bu üç yıllık bekleme süresini eğer doldurmadıysanız davanız reddedildi ve üç yıllık bekleme süresini henüz doldurmadıysanız davanız reddedilecektir değerli dostlarım. Eğer fiili ayrılığa dayalı boşanma davası açıyor iseniz, benim bu söylediklerim ona dayalı olarak. Ee, ancak on dokuz Ocak iki bin yirmi beş tarihinden itibaren bu üç yıllık bekleme süresini beklemeden boşanma davanızı tekrar açabilirsiniz. Benim davam, açmış olduğum davam şu mahkemede açmıştım. Şu esas numarası, şu sayı numarasıyla açmıştım. Benim davam reddedildi ve ben Anayasa Mahkemesi'nin iptal kararına göre bu davayı açıyorum. Oraya da dayanırsınız dilekçelerinizde. Dersiniz ki A Y M'nin iptal kararı var. on dokuz Nisan iki bin yirmi iki tarihinde otuz iki bin beş yüz yirmi iki sayı numarasıyla bu yasa çıktı ve bu yasaya göre de benim üç yıllık bekleme süresini doldurmama gerek yok. Yasa açık ve net, bakabilirsiniz, araştırabilirsiniz. Resmi gazeteden de araştırabilirsiniz değerli dostlarım. Bu şekilde bir yasa çıktı ve bununla ilgili olarak Anayasa Mahkemesi'ne e, bu başvuruyu yapan Ankara on sekiz Aile Mahkemesi. Ankara on sekiz Aile Mahkemesi başvuru yapmış. Oradaki hakimlerimiz demişler ki e, Anayasa Mahkemesi'ne e, bu üç yıllık bekleme süresi boşanma davasının red kararından itibaren üç yıllık bekleme süresi devletin aileyi koruma yükümlülüğünü ihlal etmektedir. Kişileri evlilik dışı ilişkilere sürüklemektedir. De, e, kişilerin maddi ve manevi varlığını koruma e, ve geliştirme konusundaki en önemli hakkını ihlal etmektedir. Aile bütünlüğünü bozmaktadır şeklinde bir başvurusu var. Ankara on sekiz Aile Mahkemesi burada başvuru yaparken bu kanunun, yani boşanma davasının iptal edilen, boşanma davalarında red kararından itibaren beklenmesi gereken o üç yıllık süreyle ilgili kanunun anayasanın beş, anayasanın on iki, anayasanın on dört, anayasanın on yedi, anayasanın kırk birinci maddelerini ihlal ettiğini e, başvurusunda özellikle belirtmiş. Fakat Anayasa Mahkemesi tabii ki bu maddelere de bakmış, değerlendirmiş. Anayasa Mahkemesi kendi kararında, biz bunu da inceledik. Anayasa kendi kararında e, bu kanunun, yani o üç yıllık bekleme süresiyle ilgili kanunun anayasanın on üç ve yirminci maddelerini ihlal ettiği gerekçesiyle bu kanunu iptal etmiştir değerli dostlarım. Bu önemli bilgiyi e, boşanma davalarına bakan meslektaşlarıma, e, aile mahkemelerinde boşanma davası olan siz değerli takipçilerime bildirmek istedim. Çok önemli bir yasa. E, bunun hiçbir şekilde ihmal edilmeden başvurusunun yapılması gerekiyor on dokuz Ocak iki bin yirmi beş tarihinden sonra. Ee, burada baktığımızda çiftlerin karşılaştığı bu bir hukuki engeldi. Yani boşanmak isteyen çiftlerin e, karşılaştığı bir hukuki engeldi. Boşanma davası reddedilecek, red kararı kesinleşecek ve biz üç yıl bekleyeceğiz. Bu üç yıllık süre neden aslında beklenmesi için konulmuştu? E, yasanın mantığı şuydu: taraflar tekrar bir araya gelebilirler, evliliğini sürdürebilirler. Yani bu bir şanstır çiftler için. Fakat e, taraflar, Anayasa Mahkemesi bunun e, ihlal olduğunu düşünmüş. Anayasa Mahkemesi anayasaya ihlal olduğunu düşünerek bu kararı vermiş ve e, boşanma e, çiftlerin, boşanmak isteyen çiftlerin daha makul süreçler içerisinde boşanabile, boşanabilmelerinin önünü açmış değerli dostlarım. Bu yasanın mantığı bu. Bu şekilde bu önemli bilgiyi siz değerli dostlarımla paylaşmak istedim. Daha sonraki süreçte, yeni yayın dönemimizde, yeni adli dönemimizde birçok boşanma davalarıyla ilgili, ağır ceza davalarıyla ilgili birçok önemli bilgiyi fırsat buldukça, duruşmalarımdan, davalarımdan fırsat buldukça siz değerli dostlarımla her zaman paylaşacağım. Beni takip ettiğiniz için çok çok teşekkür ederim. İstanbul Bakırköy'den Avukat Nevin Ömeroğlu Demirel, hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Görüşmek üzere. İyi günler, iyi akşamlar diliyorum değerli dostlarım. Hepinize sevgiler sunuyorum. Görüşmek üzere.